Herkese merhabalar değerli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere közlenmiş biber konservesi yapımını paylaşacağım. Buyurun tarifimi yapmaya geçelim. Öncelikle kapya biberlerimizi bol suda güzelce yıkayalım. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizin üzerine dizelim. Ve yarım saat fırınımızda iki tarafı kızarana kadar pişirelim. Daha sonra kızaran biberlerimizi bir kabın içerisine alalım. Ve bir kabın içerisine almış olduğumuz biberlerimizi de kabukları kolay soyulsun diye bir poşet geçirelim kabımızın üzerine ki biberlerin kabukları kolay soyulsun arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Ve diğer biberlerimizi de aynen bu şekilde közlemeye devam edelim. Evet, şu anda pişmiş olan biberlerimizi biz soymaya başlayalım kabuklarını. Arkadaşlar ben bu tarifimde üç kiloya yakın bir kapya biber kullandım. Sizler de ne kadar miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben üç kiloya yakın kapya biber kullandım. Diğer biberlerim de yine fırında pişiyor. Evet, bakın bu şekilde kabuklarını soyalım. Çekirdeklerini bu şekilde temizleyelim. üçe bölelim, dörde bölelim. Biberimizin büyüklüğüne göre küp küp şekillerde doğrayalım ve kabımızın içerisine alalım. Evet, közlenmiş olan biberlerimizi aynen bu şekilde olmak üzere kabuklarını tek tek soyalım. Çekirdeklerini çıkartalım. üçe dörde bölelim. Küp küp halinde doğrayıp karıştırma kabımızın içerisine alalım. Biberlerimiz bu şekilde bitene kadar bu şekilde doğrayalım arkadaşlar. Kış hazırlıkları başladı. Çok güzel bir tarif. Denemenizi hepsinize tavsiye ederim. Çok lezzetli bir tarif.
Evet, biberlerimiz tamamen soyuldu. İçerisine bir tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı dolu dolu salamura tuz, bir çay bardağı sirke, üzüm sirkesi kullandım ben arkadaşlar. Bir demet maydanozumuzun isterseniz tamamını atın, isterseniz yarım demet maydanoz atın. Yine siz nasıl seviyorsanız o şekilde yapın arkadaşlar. İnce ince kıyılmış iki baş sarımsağı da ilave edelim. Bir su bardağından bir parmak eksik zeytinyağımızı da içerisine ilave edelim. Ve güzelce bütün lezzetler birbirine karışsın diye bolca karıştıralım. Karıştıralım ki bütün hepsinin lezzeti birbirine geçsin arkadaşlar. En küçük boy kavanozların içerisine koydum ben arkadaşlar bu közlenmiş biberlerimizi ki açtığımızda kalanı ziyan olmasın, hemen yenip bitsin diye bu şekilde yaptım. Sizler yine kavanoz boyutlarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben küçük boy kavanozlara koymayı tercih ettim ilk önce. Bu şekilde kapaklarını güzelce sıkıca kapatalım. Kavanoz kapaklarının iyi tutması için kenarındaki bu akan ıslaklıkları güzelce silelim kağıt havlu yardımıyla ki kavanozumuz iyi kapansın arkadaşlar. Evet, bütün kavanozlarımız böyle dolana kadar aynı işleme devam edelim.
Evet, ufak boydaki kavanozlarım bittiği için yarım litrelik kavanozumuza da kalan közlenmiş biberimizi doldurup ağzını güzelce kapatalım. Uygun bir tencere içerisine ters bir şekilde kavanozlarımızı koyup kaynatma işlemine başlayalım. Aralarına bez sıkıştıralım ki kavanozlar kaynamaya başlayınca birbirine çarpıp kırılmasınlar. Üzerine kapak seviyesini geçecek kadar kaynar su ilavesi yapalım. Kaynamaya başladıktan sonra yarım saat kadar kaynatalım. Konservelerimiz vakumlansın. Evet, şu anda kaynatma işlemimiz tamamlandı. Konservelerimizi sert bir zeminde ters bir şekilde sabaha kadar bekleteceğiz. Yapanlara, yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.